Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Opel Corsa F Ultimate ile ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Bu araç bildiğiniz gibi şu anda liste fiyatı 229.900 lira, boş bir fiyatı. Bu %50'lik vergi dilimindeki son sınır. Bunun üzerine opsiyonlar eklediğiniz vakit aracın %80'lik vergi dilimine girdiğini söyleyecek çok bayi olacaktır. Ama normalde bayinin inisiyatifi ve indirim haklarını kullanarak araca renk, siyah tavan ve cam tavan opsiyonlarını ekleyip %50'lik vergi diliminden vermeleri şu an için mümkün. Bu şekilde verebilen bayiler vardır illaki. Etrafınızdaki illerden arayıp sorabilirsiniz. Bu aracı almayı düşünenler için de bu son fırsat olarak gözüküyor. Çünkü muhtemelen bu araç Şubat ayından sonra %80'lik vergi dilimine girecek. Bu vergi dilimine girdikten sonra da araç, biraz önce söylediğimiz araç size 280 bin, hatta teknoloji paketini eklerseniz 290-295 bin lira gibi bir fiyatlarla karşınıza gelecektir. Ellerinde araç olduğunu söylemeyen, yani olduğu halde söylemeyen bayiler de olacaktır muhtemelen. Çünkü aradaki kar marjı çok yüksek gördüğünüz gibi. Yani bir ay bekleyerek 60-65 bin lira gibi daha fazlaya satma imkanları var. Ama aracı almayı düşünen arkadaşlar ve akıllarında netleştiren kişiler için bu aracı bu fiyatta almanın son fırsatı olduğunu söyleyebilirim. Ellerinde bu şekilde dediğim gibi aracı olduğunu söyleyen bayilerden 230 bin lira gibi fiyata dediğim opsiyonlarla veren bayiler varsa bu aracı almayı düşünen arkadaşlar için kaçırmamalarını tavsiye ediyorum. Bu videoyu beğendiyseniz de abone olabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum.